Ramazan ayının son demlerinin yaşandığı şu günlerde Demokrasi Parkı'nda etkinlikler devam ediyor. Malatya Kültür Aşı'nın hazırladığı mehter ve tiyatro gösterisi vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. Mehteran grubu Heykel Meydanı'ndan Demokrasi Parkı'na kadar yürüdü. Daha sonra Hacivat ve Karagöz tiyatrosu sahnelenirken etkinliği izlemeye gelen çocuklar sahnede sihirbaz gösterisi yaptılar. Gösteriden sonra Malatya Belediyesi tarafından Mehter takımı sahne aldı.
Versin senin köfte seni. Seni keşi suratlı seni. Gel bakalım buraya.
Ya Karagöz'üm bir şaka yapayım dedim.
Kötü şaka öyle şaka mı olur ya?
Yahu benim şimdi eve gitmem lazım. Bulaşıklar duruyor, yıkamazsam hanım beni öldürür.
Dur bakalım dur.
Haydi görüşürüz Karagöz.
Bana bak Hacivat, gitme de bir şey söyleyeceğim. Aslında bizim kadınlarımız var ya, çok uyanıktır, çok zekidir, çok.
Nereden çıkardım onu Karagöz?
Bizim için şeref olur. Biz buraya gelirken Malatya'dan, Malatya Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır'dan ve etle kemik gibi birbirinden ayrılmayacak Adıyaman ve Malatyalı'nın kardeşliğinden, Malatya'nın insanlarından Adıyaman'ın güzel insanlarına selam getirdik. Ben ayrıca böyle güzel bir etkinliği, böyle coşkulu bir etkinliği Ramazan gecesinde siz Adıyamanlılara sunan çok saygıdeğer belediye başkanımıza ve burada bizi ağırlayan, özellikle burada buluşmamıza vesile olan Kültür Müdürümüz İskender Bey'e ve ekibine, Sayın Başkanıma özellikle teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.